Büyük bir ihtimal birinci ayın ilk haftası sitelerimiz tamamen açılacak. İşçi alımındaki son durumumuz e, belirttiğimiz üzere birinci aydan sonra başlayacağımızı belirtmiştik e, herkese. Ve e, birinci ayın ilk haftasından sitelerimiz açıldıktan sonra işçi alımının hangi yönde olduğunu, hangi sektörde olduğunu hepsini sitelerimizden öğrenebilirsiniz. Ve büyük bir ihtimal e, birinci hafta ya da ikinci haftadan sonra işçileri alacağız. Önceliklerimiz e, sağlık sektörü, kaynakçı, e, kalorifer tesisatçısı, elektrikçi ve mühendisler.
O B M grubunun Avrupa'nın birçok ülkesinde şubeleri var.
Şu an O B M yaklaşık yedi ülkede hizmet veriyor. Bunlar Kosova, Türkiye, Romanya, Macaristan, Slovakya, Çekoslovakya, Almanya.
O B M Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Taş, işçi alımı ile ilgili müracaatlarda kesinlikle bir ücret alınmayacağını belirtti.
Söylediğimiz üzere e, hiçbir başvurudan, kimseden ne para talep edilecek ne de aracı kurumlara para kaptırınız. E, biz O B M şirketi olarak e, kesinlikle e, Alman devletiyle, işte ne bileyim konsoloslukla bir anlaşmamız olduğunu e, hiçbir konuda ifade etmedik ve e, kendi bünyemize alacağımızı ifade ettik. O yüzden çıkan haberlerin hepsi de bu konuda yalan. Şu anda da en fazla çalıştığımız ülkelerden birisi Romanya. yüzde doksan işçilerimiz hepsi oradan geliyor. Geri kalan bölümü de Macaristan, Slovakya'dan, Çekoslovakya'dan geliyor.